Selam. İlk videoma hoş geldiniz. YouTube'da ilk video açılışımı öğün hazırlamam ile yapmaya karar verdim. Bunu yapma sebebim çalışan, okuyan, çocuklardan dolayı kendine özel vakit ayıramayan, yemek yapmak çok zaman alan annelerimiz için, hatta babalarımız, öğrenciler, herkes için inanılmaz bir kurtarıcı oluyor ve mutlaka denemenizi öneririm. Gerçekten bana teşekkür edeceksiniz sonrasında. Şimdi size göstereyim. Şimdi başlamadan önce size göstereyim. Şöyle bir göstereceğim. Burada but var. Yaklaşık ne kadar? 2, neredeyse 3 kiloluk butum var. Bunları bir kısmını soslayacağım. Buzluğa atacağım. Bir kısmını da sadece poşetlere koyacağım. Çocukların çorbaları için ayrılacak. Burada ne kadar? 2,5 kilo tavuk göğsü var. Bu tamamen benim için. Bunu komple soslayacağım. Bir gün dolapta bekletip barbekü atacağım. Hepsini pişirip, yani barbeküde ızgara yaptıktan sonra tek tek poşetleyip bunlar da benim hazır öğünüm olacak. Burada kıymalarımız var. Ne kadar kıyma? Bir dakika. Bakıyorum bir dakika. 2 kilo 600 gram kıyma. Bunun yarısını köfte yapacağım. Yarısını güzel bol soğanla kavurup küçük küçük buzluk poşetlerine koyup dolaba atıyorum. Çocuklara kıymalı makarna, kıymalı yumurta, kıymalı pilav, kıymalı çorba olaraktan servis yapıyoruz. Kanat benim favorim. Kanadı çok seviyorum. Kanadı genelde kaçamak öğünlerimizde yiyoruz. Bunun yarısını çocuklara sosluyorum. Çocuklarınkini toplam 3 poşete ayırıyorum. Ve diyelim ki okuldan geldik, ne yapacağımı bilmiyorum. Hemen poşeti çıkartıyorum, fırına atıyorum. Çocuklara hazır bir yemek oluyor. Yanına pilav falan. Geri kalanı bize yapıyoruz. Bol bir acı sosla soslayıp buzluğa atıyorum. Burada çok et var şu an. Çok tavuk var. Yiyorum. Bu arada ben tavuk seviyorum. Hani bazıları tavuk sağlıksız falan diyor da bilmiyorum, ben yiyorum. Burada da şey var. Çok büyük bir şekilde böyle baya baya büyük şey var. Pirzola ama dana pirzolası var ama çok kalın bir şey görüyorsunuz. Bu benim kaçamak öğünüm oluyor. Yani kaçamak yapacağım zaman ben evde yemeği tercih ediyorum. Çünkü hani dış zaten şöyle açıklama yapayım. Dışarıda ben kaçamak öğünümü böyle yani yağlı etten yapmak istiyorum. Onu da evde yapmayı tercih ediyorum. Çünkü evde her şeyin iyisini alıyorsunuz. Hani evde yemek bana daha mantıklı geliyor bazı şeyleri.
Yani kısa bir tanıtlama yaptım. Şimdi soslama olayımıza geçeceğiz. Burada gördüğünüz her şey nereden bakarsanız benimkiler bu tavuk göğsü çabuk bitiyor da geri kalan her şey yani 1,5 ayda anca bitecek. Başlayalım. Önce kıymamızdan. Kıyma bana böyle en zor gelen kıyma oluyor. Ben hep kıymadan başlamayı seviyorum. Merak etmeyin, ellerimi yıkadım biraz önce. Siz kamerada görmediniz. Ben orayı kapattım ellerimi. Ne yapalım? Tamam. Köfteyi biraz daha fazla yapabilirim çünkü ben de köfteyi biliyorum. Yani köfte benim için de güzel oluyor. Biz bayağı soğancıyız. Soğanı çok seviyoruz biz. Herkesin yöntemi farklı ama ben önce kıymayı kavuruyorum. Sonra soğanı ekliyorum içine. Bunu güzelce bir kavuruyorum böyle böyle kendini böyle suyunu çektire çektire yapıyorum.
Lazım.
Bu arada kocayı yemek yapmaya davet ediyorsunuz. Yardım etmesi gerekiyor değil mi?
Tabii.
Yani işin ne kadar zor onu görmesi gerekiyor.
Evet.
Ne arıyorsun?
Ben bir kaşık alayım kaşık.
Büyük kaşık var burada. Makine var.
Buraya
Nerede bir yapalım? Diğer tarafa bak.
Ne yapayım bir şey.
En son biraz salça koyacağız. Ondan sonra. Biraz salça koymasan da olur. Salça pişince koyarız. Şimdi soğanlarımı doğradım. İçine koydum. Toplam 3 tane soğan koydum. 1,5 kilo yakın kıymamıza. Şimdi sırada ne var? Tuzumuz var. Ben tuz fazla kullanmayı sevmiyorum. O yüzden peki 2 tatlı kaşığı koyarım. Çünkü yani biraz fazla şey var. Biraz karbonat koyacağım. Oldu, tamam. Biraz karabiber.
Gözlerim yanıyor.
Ha?
Gözlerim yandı.
Çok soğan kullandık o yüzden. Bu kekik koyuyorum biraz. Tamam. Paprika. Yani baharatla dolduruyorsunuz işte kısacası. Yani ne bulursunuz koyun gitsin, bir şey olmaz.
Dur bakalım hadi tut. Tamam bile şimdi sıra tavuklarımızda, tamam mı? Tamam. Ses geliyor Maydan.
Şu ilacı verelim ya.
Git ver bence de. Şimdi tavuk soslama benim için önemli bir işlemdir.
Ben ne ki?
Tavuklar soslanınca daha güzel olduğuna inanıyorum. Tavuklarımızı nasıl sosladım size göstereceğim. Biraz süt. Biraz göz kararı koyuyorum şöyle.
Değil mi?
Süt.
Gerçi ilacı verelim.
Ya ver işte bu hadi. Karabiber.
Yalnız herkes aynı sosu sevmek zorunda değil yani. Kendi sosunuzu kendiniz yapabilirsiniz. Yani benim yaptığım yapmak zorunda değil söylüyorum. Şu kırmızı kırmızı. Neyse bunlar burada kalsın, yemek koyayım. Şu Sevimciğimin anasının getirdiği kıymadan acı salçasından koyuyorum. Bu salça acayip acı bir şey. Zehir gibi bir şey. Ben acıyı çok seviyorum bu arada. Şöyle karıştırıyoruz.
Tamam kızım, tamam. Tamam kızım. Çocuk ya.
Kanatlarımız. Önce kanatları yıkıyoruz. Şunu açar mısın? Elim çok acıyor. Sen aç, ben koyayım. Hadi. Bir.
İkişer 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 ikişer. 3, 4. İkişer ikişer sebep olsun değil mi? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tamam. Nasıl olacak? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, tamam, 13, 14. Kapalı mı? Tamam, bunu da bize yapıyorum. Bu da bal bize. Koyuyorum. Buna tek ekleyeceğim şey ekstradan acı ekleyeceğim. Şu baharat dolaptan bana verir misin?
Ama şu kadar bir şey zaten çok acı.
Koy koy, biraz daha koy.
Hı, tabii sen yapıyorsun salçayı. Biraz daha koy. Bu biterse ben ne kullanacağım?
Zaten o zaman biraz da şunu koy.
Neden?
Tamam.
Dök içine biraz. Tuz dökmedim o. Açık değil o. Yeni onu aldım. Bakın salça çok güzel. Hemen rengini veriyor. Tuz.
Bu kıymam. Bu da şu anda sıcak. Soğuyunca bunu buzdolabı poşetlerine koyuyorum. Böylelikle karnıyarıya kullanabiliyorum. Kıyma giren her şey güzel gidiyor. Bu her bir tanesi. Aslında bunu ortadan bölsem miydim? Bu çok fazla değil mi bir yemek için?
Yok, bir şey olmaz.
Gerçi bir şey birkaç gün üst üste kullanabilirim. Sorun değil yani. Yemeklik bunlar etler. Ama yani bir yemeği çok fazla. Bunu ben aslında ben dörde mi bölseydim ya? Ama şimdi bir çıkartmak istemiyorum. Yani olmadı çıkarttığım gibi hepsini kavururum. Böyle kavurma olarak dolapta tutarım. Değil mi?
Hı hı.
Mantıklı. Şöyle etlerimiz.
Bunu yarın yapacağım. O yüzden bunu şimdi dolaba koyacağım.
Ama kavurunca çok yakma.
Ne?
Hı?
Ne?
Çünkü çok yakınca kuru oluyor. Hafif bunu yanına kuru.
He, çok yakma diyorsun. Çok yakma. Bu butlarım fırınlık. Bu çocukların çorbalığı butlar. Çorbalık butlar. Çorbalık butlar. Bu barbekülük kanat ya da fırına atacağım çocuklar için kanat. Çocuklar için kanat. Bizim için kanat bol acılı. Ve hazırlanmış köftelerimiz. Gördüğünüz gibi bu bize baya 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 gidecek ve beni gerçekten inanılmaz bir şekilde kurtaracak. Yani ben bu olaya 1,5 saat verdim mi? 1,5 saat verdim. Ama nereden baksanız uzun bir süre rahat edeceğim. Şimdi şunu da kapatalım şöyle. Vahap'cığım ellerinden öperler senin.
Hı.
Buzluk paslı. Buzluğa da artık eşiniz yerleştiriyor. Tamamdır. Şöyle bir şey diyeceğim. Buzluktan bana biberle şey getirir misin?
Bunu ne yapacaksın?
Onu şimdi soslayacağım falan. Yarın direkt fırına atacağım.
Bunu yeter mi ki?
Yeter bak koskocaman ya.
Hı. Bence yarın steak alalım, şey yapalım.
Vahap bak şimdi bunu böyle atıyorsun fırına, tamam mı?
Hı hı. Küçük ha.
Vahap bunun Allah aşkına gözün doysun. Bunun hepsi küçük ya.
Üç kişi kocaman adam.
Vahap sadece bunu yemeyeceğiz.
Hı.
Bunu böyle ince ince keseceğiz.
Hı, anladım.
Sonra böyle servis yapacağım masaya. Yanında böyle patates olacak, havuçlar olacak, ıvır zıvırlar olacak.
Hı, öbür türlü olursa olur.
Tamam mı? Tamam şey. Bak sana bir şey diyeceğim. Dolaptan şey getirir misin? Adı neydi? Patlıcan ezmesi olacak. Bir de biber.
Mommy.
Efendim aşkım. Bakayım sana bir. Oy kuzum tam işine gidiyor.